Merhabalar, Reader at Work 2'nin 20. metniyle birlikteyiz. Uzayda yaşam. Biz fethetmedik, uzayı fethetmedik. Henüz değil. Biz gönderdik, yaklaşık 20 adam gönderdik. Kamp yolculuklarına, Ay'a kamp yolculuklarına yaklaşık 20 adam gönderdik. Buradaki some yaklaşık anlamına geliyor, yani about la eş anlamlı olduğunu söyleyebiliriz. Ve Amerika ve Sovyetler Birliği gönderdi, insanları gönderdi geçirmeleri için, sınırlı yaşam geçirmeleri için, dünyanın yörüngesinde sınırlı bir yaşam geçirmeleri için insanlar gönderdi. Birkaç yolculuk yapıldı, uzaya yapıldı göstermek için, dığını göstermek için sıradan yani astronot olmayan bilim insanlarının yaşayabileceğini ve çalışabileceğini uzayda sadece birkaç günlüğüne uzayda yaşayabileceğini ve çalışabileceğini göstermek için sıradan bilim insanları uzaya gönderildi. E, Tüm bun e, harika e, tüm bunlardır harika teknik ve insani başarılardır. Fakat bunların hiçbiri içermez yaşamayı, uzayda bağımsızca yaşamayı içermez. Ruslar ihtiyaç duyar yiyecek ve hatta oksijene, dünyadan gönderilen oksijene ihtiyaç duyarlar. Odur yalnızca bilim kurgu ve uzay filmlerindedir. Mesiması, insanların harcaması, uzun periyotlar zaman harcaması yaşayarak az veya çok normal bir şekilde uzayın derinliklerinde zaman harcaması bilim kurgu ve uzay filmlerindedir. Fakat içinde yaklaşık 10 yıl içinde diyelim ki 2020 yılın 2010 yılına kadar bu evilecek, değişebilecek, var olabilecek yerleşim yerleri uzayda var olabilecek maceracıların normal yaşam sürebilecekleri uzayda yerleşim yerleri olabilecek. Fikri uzay yerleşim fikri görünür gibi görünür, bilim kurgu gibi görünür fakat değildir. O dayanmaktadır. Planlara dayanmaktadır. Üretilen tarafından verimli insanlar, mühendisler ve bilim adamları başkanlığında tarafından Gerard O'Neill, Princeton Üniversitesi'nden Gerard O'Neill'in başkanlık ettiği bilim insanları ve mühendislerin tarafından üretilen planlara dayanmaktadır. Bu insanlardır, meraklıdır, isteklidir, keen on, bu önemli bir fiildir. Uzay araştırmalarına meraklıdır, isteklidir elbette fakat değillerdir. Onlar hayalperest değillerdir. Yerleşim yerleridir, büyük bir tekerdir.
Den daha fazla 400 fit çapında bir bükülmüş bir halkadaki büyük bir tekerdir. Teker döner, nazikçe döner, dakikada bir defa nazikçe döner. Odur. Bu nazik döngüsel harekettir. Yapan bu yerleşimi farklı yapan, den farklı yapan, uzay mekiğinden farklı yapan şeydir. Dığı için e, bu dönüş ürettiği için bir güç ürettiği için hissettiren gibi hissettiren yer çekimi hissi veren bir yer çekimi hissi üreten bir güç olduğu için farklıdır. Her uzay yolculuğu gösterdi, dığını gösterdi. İnsan bedeninin ihtiyaç duyduğuna, yer çekimine ihtiyaç duyduğunda eğer o devam edecekse, fonksiyonlarına normal bir şekilde devam edecekse e, yer çekimine ihtiyaç duyduğunu gösterdi. Hiç kimse istemez, yaşamak istemez. Uzun bir süre e, uzay yerleşim yerinde yaşamak istemez. Dığı yer her şeyin insanlar, ekipmanlar ve yumurtalar, onların uçmayı denediği her şeyin hareket ettiği, ağırlıksızca etrafta hareket ettiği bir uzay yerleşim yerinde uzun süre yaşamayı kimse istemez. Yerçekimiyle yaşam, uzaydaki yaşam dayanabilir. Bizim deneyimimize, dünyadaki deneyimimize dayanabilir. Biz evilebiliriz, çiftçilik yapabiliriz ve fabrikalar ve evler ve toplantılar yapabiliriz. Yerler, tasarlanmayan yerler tahmin çalışmaları tarafından tasarımlanmamış şekilde yapabiliriz. İhtiyacı, yer çekimi ihtiyacıdır, biridir, nedenlerinden biridir. İnşa etmenin, bir uzay kolonisi inşa etmenin nedenlerinden biridir. Den ziyade, göndermekten ziyade yerleşimcileri e, var olan belirli bir noktaya gibi ay veya gezegenler gibi var olan belirli bir noktaya göndermekten ziyade bir uzay kolonisi inşa etmenin nedenlerinden biridir. Neymiş bu? Yerçekimi ihtiyacı. Aydır, değildir, misafirperver değildir. Onun yer çekimidir, çok küçüktür ve herhangi bir yerde, ayın herhangi bir noktasında yerinde vardır, sahiptir. 14 gün gün ışığına takip eden, 14 gün geceyi takip eden e, günler vardır. Yapan, tarımı imkansız yapan ve anlamına gelen solar enerjinin kullanamayacağı anlamına gelen 14 gün gece ve 14 gün gündüz vardır. Yerleşim yerinde akan, yüzen, kalıcı bir güneş ışığında yüzen, gün uzunluğu kontrol edilen Devasa bir ayna, yaklaşık bir mil çapındaki devasa bir ayna tarafından kontrol edilmektedir. Bu ayna yüzer ağırlıksızca üzerinde halkanın, yerleşim halkasının üzerinde yüzer. Güneş ışığıdır, sürekli olarak kontrol edilmektedir. Yani sabittir boyunca, gündüz boyunca sabittir. Böylelikle tarımdır. Çok daha fazla verimlidir dünyada olabileceğinden çok daha fazla verimlidir. Amaçtır, mesimasıdır, sağlanmasıdır, bir diyet sağlanmasıdır. Benzer dığına dünyadakine benzer bir diyetin sağlanmasıdır. Fakat ile daha az, taze etin daha az olduğu bir diyetin sağlanmasıdır. Tarımdır, düzenlenecek e, tabakalarda ile balık havuzları ve pirinç tarlaları üst tabakada, buğdaylar aşağıda ve sebzeler, soya ve mısır da daha alt tabakalarda düzenlenecek. Popülasyonun popülasyonu, yerleşimin popülasyonları sabitlenmiştir. Yaklaşık 10 bin kişiyle sabitlenmiştir. Bu şekilde tarım çıktıları yani ürünler ebilebilir, hesaplanabilir, planlanabilir açık ve net bir şekilde. Yaklaşık 64 metrekarelik sebze, meyve ve tahıl alanına ihtiyaç duyulacak. Her bir insan için ihtiyaç duyulacak ve sadece 5 metrekareden biraz daha fazla otlak alan bulunacak. Yer, dığ yer, insanların yaşayabileceği, yaşayacakları yer görünmez, farklı görünmez, den farklı görünmez. Modern küçük kasabalardan, dünyadaki modern küçük kasabalardan görünmez ve budur kasıtlıdır. Yani bilerek, bile isteye böyle yapılmıştır. Bilim kurgu filmleri gösterir. Yalnızca büyük cam blok, kule bloklar gösterir. Fakat gerçek yaşam uzay yerleşimcilerinin gerçek yaşamdaki uzay yerleşimcileri istemezler. Böyle istemezler. Tarih boyunca yerleşimciler denediler kurmayı, inşa etmeyi, yapılar gibi yapılar olanlar geride bıraktıkları gibi binalar inşa etmeyi denediler. Dığı için bunlar aşina olduğu için, tanıdık olduğu için uzay yerleşimcileri de yapacak, böyle yapacak. Aynı yani benzerini yapacak. Ve peki nerede olacak? Uzay yerleşimin yerleşim nerede olacak? L5'te, elbette L5'te söyler uzmanlar. Bu referans tanımlar bir noktayı tanımlar. Ayın yörüngesindeki, dünyanın etrafındaki ayın yörüngesindeki bir noktayı tanımlar. Eşit uzaklıkta den. Aydan ve dünyadan eşit uzaklıkta olan dığı yer, yer çekimsel kuvvetin, kütle kuvvetinin dengede olduğu yer olan e, ayın ve dünyaya eşit uzaklıkta olan bir yeri tanımlar. L temsil eder, stands for temsil etmek. Lagrange bir Fransız matematikçi.
Sıralayan sayılarını, denge noktalarını sayısını sıralayan Fransız matematikçiyi temsil eder. Olanlar, isteyenler, niyet planlayanlar, niyet edenler, yerleşmeyi, uzaya yerleşmeyi isteyenler oluşturdu. Bir L5 topluluğu oluşturdu ve üyeleridir değildir. Hiç de pratik olmayan egzantrikler değildir. Bu kadardı. Herkese kolaylıklar.